Cümleden selamünaleyküm arkadaşlar. Muhammed Yılmaz Yılmaz Tarım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz olduğunuz gibi Nadas'tayız. Patlatma atıyoruz. Beşli çizel. Hani bizim burada patlatma diye geçiyor. Bizim T360'dan kırıyoruz. Fındığımız 5-6 yaşında. Böyle maşallahlarını da alırız. Burası böyle bizim. Bu küçük fındığımız. Burada bir video çekmiştik. Bu fındık daha çok küçüktü. Bayağı şu fidan kalınlığında vardı zamanları. Şu kadar. O kadar vardı. Onda 65'lik vardı bize tek çeker. Onu biliyorsunuzdur zaten. O vardı. Şimdi de bu var. Bu rahat şimdi hani ona göre hani çift çekeri taktığı zaman batıyor arkadaşlar. Çift çekeri 4 çeker olduğu yüzden. Şimdi gelelim sizlerle beraber. Buraya biz gübre uygulaması yapmıştık. Tırmık attık biz buraya. Ama en son burada şey vardı, mısır ekiliydi. Yine mısır ekeceğiz buraya yemelik. Buraya geçen sene biz şey yapmıştık. Size söyleyeyim, buraya biz geçen sene bu göze domates, biber, patlıcan, öteki köşeye de fasulye dikmiştik. Bu üst sıraya mısır, üst sıraya mısır dikmiştik biz. Şimdi gidiyoruz. İnşallah saklama alanında olmaz. Birkaçını ben de süreceğim zaten. Beraber. Motorumuz daha 13 saatte. Fazla kullanmadık, fazla yormadık. Çifte daha yeni girdi. Patlatmamız bizim de komşunun. Alpler, benim bildiğim Alpler bu.